Ne dersin kral?
Yarınki maç için Samsunspor'umuza başarılar diliyorum. Lütfen 3 puanı alın, gelin. Hem beni hem taraftarı, hasta Samsunsporlu olan taraftarlar için söylüyorum. Taraftarlar arasında farklılıklar çok var. O taraftarlar beni biliyor. Hem başkan için hem Samsunspor'un bir rahatlaması için, o araya güzel girmesi için bu maçta alınacak 3 puan Samsunspor'a çok değerli ve güzel geleceğine yürekten inanıyorum. Ve diyorum ki yarın,
Kral diyorlar ki
evet,
devam et, devam et. Devam et kral.
şimdi ben bu maçı hocanın aldığını söylemiyorum. Hatay maçını. Bu maçı taraftar aldı Yücel, taraftar. Diyeceksin ki neden abi? Yücel, Laura
Evet. Neden kral?
ile Fofana'nın
Laura
takıma oyuna girmesi için kim bağırdı Yücel?
seyirci.
Taraftar, seyirci.
Doğru. Taraftar.
Bu oyuncu değişiklikleri olmasa bu maçı Samsunspor kazanır mıydı?
Çok zor.
Yücel kazanamazdı.
Çok zorlanır.
Artı bak Yücel, kazanamazdılar. Neden biliyor musun? Göremiyorlar. O kulübede çok ama var. Göremeyen. Maçın oynandığı zaman kimin hata yaptı, kim eksik yaptı, kim kademe yapmıyor, kim egoist oynuyor, bunu göremedikleri için ben diyorum ki bu maçı Samsun taraftarı almıştır. Taraftara teşekkür ediyorum. Yücel, onlar bağırmasa, çağırmasa, isyan etmese ne Fofana ne de Laura oyuna girerdi. Değil mi?
Doğru.
Sana analiz.